Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD medyası yazdı. Türkiye'yi yanımıza çekmeliyiz. Ukrayna Savaşı'nda denge siyaseti izleyen Türkiye, Rusya ve Ukrayna arasında yürütülen barış görüşmelerine ve kritik tahıl anlaşmasına aracılık etmesi nedeniyle tüm dünyanın takdirini toplamaya devam ediyor. ABD'li gazete The Hill, Türkiye'nin bu süreçte imza attığı diplomasi zaferleri ilişkin dikkat çeken bir analiz yazısı yayımladı. ABD basını, Türkiye'nin batı kanadına döndürülmesi gerektiğini yazdı. ABD ile Rusya arasındaki savaşta Türkiye'nin suyuna gitmek başlıklı yazıda, Ukrayna Savaşı'na rağmen Rus-Türk ekonomik bağlarının derinleştiğine dair son açıklamalar ABD'yi Rusya'nın daha geniş stratejisini hesaba katmaya zorluyor denildi. 2000'lerin sonlarından bu yana Kremlin'in Doğu Akdeniz ve Karadeniz'deki stratejik hedefinin Türkiye'yi NATO'dan çıkarıp kendi yanına çekmek olduğunu savundu. Beyaz Saray'ın artık jeopolitiğin gerçeklerini görmezden gelmeyeceği belirtilerek Türkiye Batı kanadına döndürülmeli. ABD, Türkiye'nin uyumunu sağlamak için gerekli olumlu ve olumsuz teşvikleri uygulamalı ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna Savaşı sonrası yaptığı açıklamada, gerek Rusya gerek Ukrayna ile ilgili denge politikası güdüyoruz. Bu politikada ne Sayın Putin'le ne Zelenski ile bağları koparıp atmaya asla niyetim yok demişti. Washington yönetiminin Rusya'nın yeniden yönelim için oluşturduğu teşvikleri ortadan kaldırmak ve Ukrayna'yı Kırım'ın kurtuluşunda desteklemek üzere jeopolitik durumu değiştirmesi gerektiği vurgulandı. Moskova'nın Ankara'yı siyasi stratejik yönelimini tersine çevirme arzusunun nedeniyle NATO'nun sağlam bir üyesi olan Türkiye, Rusya için ölümcül ve tarihi bir tehdit şeklinde açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.